Atlar hazır. Start verildi. Fetih koşusu başladı sayın yarışseverler. Evet, ilk metreler geçirdikten sonra önde rölanti tempoda başladı koşu ve orta kulvardaki bir numaralı Age of Fire liderliği aldı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkarmış durumda. İkinciliğe dıştan atak yapan yedi numaralı Azmin Zaferi girdi. Bir boy kadar içinde sekiz numaralı Extraction üçüncülükte. iki boy geride ortada iki numaralı Burgaz dördüncü gidiyor hemen içinde. dokuz numaralı Tit for Tat var. iki boy gerisinde beş numaralı President of City. üç boy geride üç numaralı Chikisan. iki buçuk boy gerisinde dört numaralı Hunting. Bunun da iki boy gerisinde altı numaralı Zafer Ateşi sırasıyla Safkanlar bin altı yüz metre start yerine doğru ilerliyor. Tempoyu arttırdı. Farkı beş boy yaptı. bir numaralı Age of Fire önde. yedi numaralı Azmin Zaferi takipte. iki buçuk boy kadar gerisinde ortada. iki numaralı Burgaz üçüncülüğe sokulma uğraşında hemen içinde yine sekiz numaralı Extraction'da var. Bunların yaklaşık üç boy kadar gerisinde ortada beş numarada President of City, hemen içinde dokuz numarada Tit for Tat, dört boy geride üç numarada Chikisan, iki boy geride ortada Zafer Ateşi içinde dört numarada Hunting sırasıyla Safkanlar bin metre start yerine doğru ilerliyor. Farklar biraz azaldı. iki boya kadar indi. bir numarada Age of Fire önde. yedi numarada Azmin Zaferi yine takipte. iki boy gerisinde ortada iki numarada Burgaz var hemen içinde. sekiz numarada Extraction, iki boy gerisinde ortada beş numarada President of City, içinde dokuz numaralı Tit for Tat, iki boy gerisinde ortada üç numaralı Chikisan, iki boy geride bariyer dibinde dört numaralı Hunting var. Bir boy dışında altı numaralı Zafer Ateşi sırasıyla atlar son altı yüz metreye girmek üzere. iki boyluk farkla bir numaralı Age of Fire önde. İkincilikte şimdi orta kulvarda yine yedi numaralı Azmin Zaferi var. İçinde sekiz numaralı Extraction, dışlarında iki numaralı Burgaz şeklinde atlar virajı dönüyor. Son dört yüz metreye doğru bir numarada Age of Fire önde, fark iki buçuk boy. En dıştan iki numarada Burgaz ikinciliğe sokuldu ve rakibiyle olan arayı da azaltmaya başladı. Daha geriden Extraction'ın da ataklarıyla atlar son iki yüze doğru yaklaşıyor. Dıştaki iki numarada Burgaz oldukça etkili buralarda. Liderliği aldı şimdi rakiplerinden. Arayı da iki boya kadar çıkardı. Geriden beş numarada President of City ikinciliğe girmeye çalışıyor. Yanında da dokuz numaralı Tit for Tat var, içeriden de Chikisan geliyor. Son metreler. iki numarada Burgaz direniyor. Tit for Tat geliyor. Burgaz kazanıyor. dokuz numaralı Tit for Tat ikinci oldu. Üçüncülük için üç numaralı Chikisan ve beş numaralı President of City fotoyu beraber geçtiler. bir numaralı Age of Fire'da yarışı beşinci olarak tamamladı. Grup üç mücadele Fetih koşusunun galibi Vedat Abiş'le start alan iki numaralı Burgaz.